Sağlık sektörü yepyeni ürünlerle yaşam kalitesini arttırmayı hedefliyor. Susuz sabunsuz başınızı yıkayacaksınız. Üzerinize örttüğünüz bir şilte ateşinizi düşürecek. İşte o ürünler.
Dünyanın en büyük sağlık ve medikal firmaları Almanya'da buluştu. Düsseldorf'taki fuarda birbirinden ilginç ürünler vardı. Örneğin bu eldiven içindeki jel dokunma hissini artırıyor, parmakları daha duyarlı hale getiriyor. Bu da kadınların meme kontrolünde önemli bir avantaj sağlıyor.
Yani dokunduğunuz bir e, ufak bir materyali daha fazla büyütülmüş şekilde hissetmenize yarıyor.
Bu eldiven bir susam tanesi kadar, hatta bir toz şeker ya da tuz kadar küçük zerrecikleri anında tespit etmenize yarıyor.
Evet.
O minicik tuz zerresi bir anda toplu iğne başı kadar oldu ve kendini hissettirdi.
Evde yapılan muayenelerde çıplak elle yapılıyordu. Bundan yapıldığı takdirde daha fazla e, parçacıkların, yani kitlelerin daha rahatlıkla e, hissedilebileceğini iddia ediyoruz.
Bu da ateş düşürücü şilte. Özellikle ateşlenen ve sudan korkan çocuklar için üretilmiş. Şilteyi gölgede tutmak yeterli. İçindeki jelin sıcaklığı sabit on beş on altı derece. Etki süresi ise bir saat. Kullanıldıktan sonra serin bir yerde on beş yirmi dakika tutarak bir sonraki kullanıma hazır hale geliyor.
Ciltte herhangi bir alerjik reaksiyon yapmaz. Bunu da alalım mı?
Buz gibi oldu.
Buz gibi.
Bu şekilde bir anlamda çocuğunuzu ürkütmeden ateşini düşürebilecek ve onu sağlığına kavuşturacaksınız.
Evet.
Bu gereçle suya sabuna dokunmadan saç yıkamak mümkün. İlginç geliyor mu?
Merak ediyorum, ilginç geliyor.
Saçlarını ben yıkayacağım ama bakın nasıl yıkayacağım. Yıkama için ilk yapılması gereken boneyi takmak. Sonra da tek yapmam gereken üç dakika boyunca masaj. Siz kendiniz de yapabilirsiniz.
Aynı zamanda içerisinde B vitamini ve E vitamini var. Yani hem cildi hem saçı besliyor. Hem de güzel kokmasını sağlıyor. Bu kirden yağdan arındırmış olabiliyor.
Üstelik durulamaya da gerek bırakmıyor.
Ee, saçların yıkanamadığı zamanlarda, hastalık durumlarında falan gerçekten bence çok güzel bir ürün. Güzel.
Evet, aynı zamanda diyelim ki dağa gittiniz veya su kesildi. Saçınızı yıkama ihtiyacı duyuyorsunuz. üç dakika içinde işlem tamam. Hem suya hem sabuna hem de şampuana gerek kalmadan saç kremine de tabii ki saçlarınız temiz ve durulanmış bir şekilde çıkıyor.
Teşekkür ederim.
Düsseldorf'taki fuara Türkiye'den yüz on firma katıldı.
M R üreten şirketimiz bile var artık Türkiye'de. E, bu yönleriyle baktığın zaman işte Japonya'dan, Almanya'dan ithal ettiğimiz cihazları neredeyse üçte bir fiyatlarına artık Türkiye'de üretip satmak da mümkün.
Çağın vebası obezite sağlığımızı